Evet, değerli basın mensupları, Denizli'mizin yazılı, görsel, internet medyasının çok değerli temsilcileri. Hepinize öncelikle hoş geldiniz diyorum. Bugün tabii yerel seçimlere çok yakın bir tarih olduğu için bu açıklamayı da bugün yapmak zorunda kaldığımızı düşünüyorum açıkçası. E, çünkü seçimlere yaklaşık iki ay var. Zamanla ilgili ve çalışmalarla ilgili belli bir süreç var. Çok dar bir zaman. Dolayısıyla bazı şeyleri e, netleştirmek ve önümüzü görmek adına, yol haritamızı çizmek adına e, bugün sizlerle yaşadığımız süreç noktasında bazı konuları paylaşmak istiyorum. Evet, bizler otuz bir Mart iki bin on dokuz tarihinde Millet İttifakı'nın adayı olarak Babadağ'da yerel seçimlere girdik ve kazandık. Yaklaşık beş yıldır halkımız için sosyal projeler, Babadağ'ımızın geleceği için yapısal projeler ve ilçemizin, ilçemizde yaşayan vatandaşlarımızın yaşam standartlarını yükseltmek ve ilçemizi bir marka haline getirmek için belediye meclis üyelerimizle ve belediye personellerimizle, yol arkadaşlarımızla canla başla çalışıyoruz. Çok şükür geldiğimiz noktada Babadağ artık beş yıl öncesine göre çok farklı bir yerde. Tabii ki bu yeterli mi? Bence değil. Çünkü bizim Babadağ sevdamız, Babadağ'da yaşayan insanlarımıza, emeklilerimize, öğrencilerimize, gençlerimize, kadınlarımıza hizmet etme aşkımız bununla sınırlı değil. Hala Babadağ'la ilgili çok büyük hayallerimiz ve yapmak istediğimiz projelerimiz var. Bu noktada beş yıldan bu yana e, görev esnasında bizlere destek olan belediye meclis üyelerime, sivil toplum kuruluşlarına, Babadağlı Sanayici İş Adamları Derneği'ne, milletvekillerimiz Gülizar Biçer Karaca, Şeref Arpacı başta olmak üzere bütün parti yöneticilerime teşekkür ediyorum. Gerçekten çok zor bir dönemden geçtik. Pandemi, orman yangınları, depremler, ekonomik krizler, farklı farklı sıkıntılarla hep mücadele eden ama hedefinden de hiçbir zaman bir adım geri atmayan bir belediye başkanlığı sergilemeye gayret ettik. Tabii ki geldiğimiz noktada da Belediye meclis üyelerimizle birlikte aday adaylığı süreci başladığında kurultay sonrası partimiz adaylık başvurularını almaya başladığında belediye meclis üyelerimizle yirmi sekiz Kasım tarihinde ikinci dönem için Babadağ'da hizmet etmek adına göreve talip olduğumuzu, partimiz takdir ederse, bizlere görev verirse bu dönem olduğu gibi ikinci dönemde de hem partimizi en iyi şekilde temsil etmek hem de Babadağ'a en iyi hizmeti sunmak için göreve talip olduğumuzu bildirdik. Tabii aradan altmış üç altmış dört günlük bir süre geçti. Bizler parti kültürünü almış, örgütten gelen, ilçe başkanlığı yapmış, parti kimliğinin, parti kimliği taşımanın ne anlama geldiğini iyi bildiğini düşünen insanlarız. Dolayısıyla bu altmış dört günlük süre içerisinde partimize ve belediyemize, kurumlarımıza zarar vermemek adına, çünkü biz meseleye şahsi değil, kurumsal bakıyoruz her zaman. Partimiz kurumsal anlamda zarar görmesin diye düşünerek hep süreci bekledik ve sessiz kaldık. Fakat bugün geldiğimiz noktada sessiz kalmanın bir faydasının olmadığını, artık hakkımızı aramanın bizim üzerimize farz olduğunu biliyoruz. Çünkü bize inanan her partiden, her görüşten vatandaşlarımız, dostlarımız, sevenlerimiz, arkadaşlarımız, gençlerimiz, kadınlarımız, emeklilerimiz, bizlere umut bağlayan, Babadağ için çalışmamızı isteyen herkes bu süreçte destek oldular. Bu anlamda onların bu taleplerini ve desteklerini karşılıksız bırakmamak ve onlara hizmet noktasında hiç aksamadan görevimize devam etmek için bu süreci olabildiğince nezaket ve saygı çerçevesinde yürütmeye gayret ettik. Kırgın mıyız? Evet, kırgınlıklarımız var ama kimseyi şahsi olarak hedef almıyoruz. Kimseyle de bir şahsi problemimiz yok. Dediğim gibi bizim meselemiz şahsi değil, kurumsaldır. Dolayısıyla mevcut görevde olan bir belediye başkanını altmış dört gün oyalamak, telefonlarına çıkmamak, Herhangi bir sorun mu var? Eğer bir problem varsa çözelim dediğimizde de cevap alamamak bizi gerçekten üzmüştür. Bu anlamda partimizi şu an yöneten il başkanına, parti meclis üyesine, ilçe başkanımıza ve karar verme noktasında karar verici olan kişilere de saygı duyuyoruz. Onlar böyle bir tercih kullanmışlardır. Nasıl ki onlar bu süreçle ilgili bir tercih kullandılarsa bizim de kendimizle ilgili bir tercih hakkımız olduğunu düşünüyorum. Dolayısıyla yine partimize zarar vermek ad-, vermemek adına bugün kimseye karşı hiçbir düşmanlığımız ya da kinimiz olmadığını özellikle belirtmek istiyorum. Kırgınlıklarımızı da içimize atıyoruz ve bu anlamda partimizin yetkili organlarının daha rahat davranmaları ve daha rahat karar vermeleri adına iki bin yirmi dört yerel seçimleriyle ilgili adaylık hakkımızdan feragat ettiğimizi partimize bildirdik. Yani biz bu hakkımızdan Cumhuriyet Halk Partisi'nde aday olmak için yaptığımız başvuruyu geri çektik. Partimizin önünü açmak istedik. Karar vermek isteyen arkadaşlar daha rahat karar versinler. Biz bu anlamda sorumluluk almamız gerekiyorsa alıyoruz dedik ve partimize bunu bildirdik. Bugünkü toplantımızın aslında ana teması budur. Kamuoyunu bu konuda bilgilendirmek istedik. Biz resmi olarak şu an itibariyle Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayı veyahut da aday adayı değiliz. Tabii devam eden projelerimiz de var. Yaptığımız çalışmalar var. Zaten bunları defalarca sizlerle her fırsatta paylaşmaya, halkımızın görmesi ve onların değerlendirmesi adına siz basın mensuplarıyla defaten paylaştık. Devam eden projelerimiz var. Çok proje işine girmek istemiyorum. Bu proje konuları bugün aslında gündem maddesi de değil. Halk ekmekle ilgili yeni projelerimiz, yeni devam eden, e, çalışmalarımız da var. Babadağ Spor'la ilgili bazı girişimlerimiz oldu. E, belediye meclis üyemiz Sayın Selami Kaya sağ olsun bu konuda çok ciddi bir inisiyatif aldı ve sorumluluk aldı. Babadağ Spor'a kulüp başkanı olarak orada yeni bir yönetim kurulu oluşturduk. Babadağ'da yaşayan gençlerimizi de Amatör ligde mücadele etmeleri, sporla iç içe olmaları noktasında destekliyoruz. Şu an çok güzel bir enerji yakaladık, sinerji yakaladık. Önümüzdeki hafta on Şubat'ta yanlış bilmiyorsam ikinci amatörde ligler başlıyor. Babadağ Spor'u da hem gençlerimiz için hem Babadağ markasını sporda da temsil etmek için e, girişimlerde bulunduk ve yatırım yapıyoruz. Bu da bizi sevindiren ayrı bir nokta oldu. Gerçekten e, gençlerimizden aldığımız reaksiyon bizi çok mutlu etti. E, bunun dışında zaten biliyorsunuz festivaller, kültür, sanat ve sosyal aktiviteler konusunda da beş yıldır çok önemli çalışmalar yaptık. Biz Babadağ'ı Denizli'nin yaşanabilir ilk beş ilçesinden biri yapmak için yola çıkmıştık ve bu yoldan da geri dönmüyoruz. Devam edeceğiz inşallah. Kültür, sanat, projeler, sosyal aktiviteler, festivaller. Biz Babadağ'ı uluslararası alanda bir festivaller kenti yapmak istiyoruz. Çünkü bizler tekstil kültürüyle yetişmiş, tekstilden geçimini sağlayan ama turizmde de çok önemli potansiyel olan bir ilçeyi yönetiyoruz. O yüzden turizmle ilgili çalışmalar Babadağ için gerçekten çok önemlidir. Artık otuz bir Mart tarihinde biz hala görevde olur muyuz? Ya da yeni bir yönetim mi gelir bilmiyorum ama eğer herhangi bir değişiklik olursa Babadağ Belediyesi'nde yeni gelecek olan arkadaşlara da bu projelerle ilgili bilgimizi, birikimimizi, yaptığımız çalışmaları eğer isterlerse onlarla paylaşmak, onlara yardımcı olmak noktasında da Babadağ için elimizi taşın altına koyarız ve yardımcı oluruz, onların yanında oluruz. Ama bunun için bir Nisan sabahını görmek gerekiyor. Söyleyeceklerim bu kadar. Dediğim gibi süreçle ilgili çok ciddiye alınmadığımızı düşünüyorum. Siyaset ciddi bir iştir, ciddi bir kurumdur. Halka rağmen yapılan değil, halkla birlikte yapılan bir iştir. Halk size güvenmesi gerekiyor ki siz de bu güvenin karşılığında halkın desteğini alabilirsiniz. Ama şu an geldiğimiz noktada biz maalesef parti yöneticilerimizden o ciddiyeti ve sorumluluğu, güven duygusunu alamadık, hissedemedik. Canları sağ olsun. Biz gene adayız. Yolumuza devam ediyoruz. Bunu da siz sormadan söylemiş olayım. Halkımızdan seçime girmemiz noktasında bir haftadır çok yoğun bir istek ve talep var. Eğer halkımız isterse önümüzdeki haftalarda ya da önümüzdeki hafta bununla ilgili bir tarih vermek çok doğru değil. Belediye meclis üyelerimizle, ekip arkadaşlarımızla otururuz, durumu değerlendiririz. Bağımsızdan ya da herhangi bir siyasi parti çatısı altında girme noktasında bir kararımız yok. Önümüzdeki hafta karar vereceğiz.